Bak yakınım, yanınızda hemen benzer bir durumda olan bir aile var. Darısı inşallah onların başına diyorum.
İnşallah.
Önce bir izleyelim neler yaşadık, hafta sonu neler yaşadık, baba kız nasıl buluştular. Ya sizde de ne hikayeler var. Orhan abi, kaç çocuğun var senin toplamda?
Teşekkür ederim. Üç tane.
Üç tane var Tansu'yla.
Evet.
E sen bugüne kadar hiç söylememişsin, abisi elinde adamcağız işten kalktı geldi, ben bir saat önce öğrendim kardeşim oldun diye.
Ben söylüyordum da onlar şaka yaptığımı zannediyorlarmış. Öyle söyledi o günü.
Sana pek inanmıyorlarmış anladın hani.
Evet. Ha, ben şaka yapıyormuşum.
Yapmışsın bir şeyler de bir hatlar karıştırmışsın sen de tabii.
Yok.
Ondan sonra bak yirmi altı sene sonra Tansu her şeyi ortaya çıkarttı. Hadi izleyelim. <laughs>
Babasını yirmi altı yıllık hayatı boyunca ne gördü ne de tanıdı dört çocuk annesi Tansu Çetin. Senelerce ona kavuşacağı günü beklemişti.
Yıllardır babamı hiç görmemiştim. Anneme her seferinde her sorduğumda arama, sorma, hani evlatlıktan reddederim falan diyordu. Ben de buraya onu aramak için geldim.
Hikayesindeki eksiği tamamlamak isteyen Tansu Çetin'in tek sıkıntısı baba hasreti değildi. Resmi işlemlerinde de problemler yaşıyordu.
Tansu doğduktan sonra anneannesi ve dedesinin üzerine kaydedilmiş. Evli olduğu kişi de aslında normalde teyzesinin oğlu. Kimlikte sen onun teyzesi olarak görünüyorsun bu şekilde.
Evet.
Resmi nikah da kıyamıyor tabii yasal olarak. Yani bir garip işler.
Babasını arayan Tansu Çetin'i bir sürpriz bekliyordu. Abi hattın diğer ucundaydı. İki kardeş ilk kez birbirlerinin sesini duydu.
Tansucuğum abine ulaştık. Biliyor muydunuz bir kız kardeşiniz olduğunu?
Yok, bilmiyordum.
Peki babanız hayatta mı?
Hayatta.
Abi ne olur gel lütfen abi.
Tamam kardeşim, geleceğim.
Tansu Çetin'in varlığından yeni haberdar olan abi kardeşinin sesini duymakla yetinmedi ve mucize gerçekleşti.
Gökhan bir kız kardeşi olduğunu az önce yayınımızda öğrendi. Ve kalktı geldi. <laughs> Abin.
Yok abla, sizin hani ekibinize zaten güveniyorum. Güvendiğim için bu yola çıktım. Çok teşekkür ederim.
Canım benim. Baban nerede?
Tarla başında bir nalbur dükkanında çalışıyor.
Tarla başından al buradan babanı bulalım.
Yayınımızın ardından Tansu Çetin'i hiç görmediği babasıyla bir araya getirmek üzere yola çıktık. Orhan Karaman'ı bulmak için hemen her gün gittiği söylenen Kasımpaşa'daki nalburdaydık.
Orhan Bey merhabalar.
Merhaba. Ben kızımı yıllardan beri hep arıyordum ama ulaşamadım. Doğduğunda da gittim. Götürdüğüm giysileri aldılar ama göstermediler.
Kızınız sizi buldu.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyorum.
Sabırsızlanıyorsanız hemen yola koyulalım, kızınızla kavuşturalım.
Çok sabırsızım. Çok sabırsızlanıyorum.
Buyurun hemen gidelim.
Kızınızı hiç gördünüz mü?
Hayır. Doğduğunda bile göstermediler.
Sarılmadınız mı kızınız?
Hiç. Bebekken bile sarılamadım. İlk başlar çok iyiydik ama sonradan işin içinde bir bebek cinayetinin falan olduğunu öğrenince ben birçok basına bunu bildirmek zorunda kaldım. Çünkü kendi çocuğumun da öldürülmesini istemiyordum. Ben doğurmasını bilirsem öldürmesini de bilirim deyince tedirgin oldum. Bu sefer her yola başvurdum yani ama alamadım.
Ve o an geldi çattı. yirmi altı yıllık özlem kucak dolusu bir sarılmayla son buldu.
Hep bu anı bekledim. Çok mutluyum.
Anlatılmaz bir duygu gerçekten. Babam.
Kızım. Telefon hemen gelmeye başladı. Halası televizyonun başında ağlamaya başlamış. Kuzenleri falan hep biriktiler. Hepsi beni aradılar.
Müge Anlı'ya çıktım. beş dakika içinde babama ulaştık. Babamı buldum. Abimi buldum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Müge abla çok teşekkür ediyorum sana. Beni babama kavuşturdun, abime kavuşturdun.
Birliktelik yaşadığı sevgilisi tarafından yaralanan Tansu Çetin belki de en ihtiyacı olduğu zamanda babasının desteğini hissedememişti. Ancak artık sığınacak liman olmak üzere babası yanındaydı.
Kızınız üç yerinden bıçaklanmış daha önce birliktelik yaşadığı kişi tarafından.
Hı.
Bundan haberiniz var mıydı?
Hayır. Bundan sonra benim kızıma kimse zarar veremez, veremeyecek.
Ben mi?
Ben sahip çıkacağım. Ben kızımın yanındayım.
İster misiniz sizi bir sofrada buluşturalım, beraber babanla bir yemek yiyin?
Kendisi de isterse.
Tabii ne demek.
Tansu Çetin yeni yaşına girmek üzereydi. Belki de hayatı boyunca aldığı en anlamlı hediye olacaktı babasına sarılabilmek. Genç kadına doğum günü sürprizini yapmak üzere bu kez babayla yola koyulduk.
İlk kez bir yemek sofrasında buluşuyoruz. Ben çok mutluyum.
Ayrılık olmaması daha iyiydi ama artık üzülmek yok, hasret yok, mutlu günler bizi bekliyor.
Doğum günün olduğunu söylemiştin. Bu da Müge Hanım'ın doğum günü sürprizi olsun.
En büyük doğum günü hediyesini verdi. Abimi verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra hiç ayrılmamayı diliyorum.
Bu mucizevi kavuşmanın ardından Tansu Çetin, abi ve babasıyla ilk defa aynı sofrayı paylaştı. Her biri için bugünün önemi büyüktü.
Müge Hanım sayesinde ben ilk defa kızıma doğum günü kutladım. Kızımla beni kavuşturarak en büyük doğum hediyesini zaten vermişti. Teşekkürler Müge Anlı.
Teşekkürler Müge Anlı. Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Evet, hafta sonu bu eller hiç ayrılmadı. Dilerim öyle de devam eder. Tansu, neler yaşadın? Senin duygularını öğrenmek istiyorum.
Ya Müge abla gerçekten hani bu duygu gerçekten anlatılmaz bir şey. Hani hem doğum günümde hem de babalar gününde sen bana en büyük hediyeyi verdin.
<laughs> Ha canım benim.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Ee, dur arada başka söyleyeceklerim var. Sana bir hediye daha vereyim mi? Şimdi ee, gerçekten cuma günü vakti gelmedi. Ee, yani şey olmadı, lafı gelmedi ama. Şimdi e, dişlerini kaybetmişsin hem de çok genç yaşta olmana rağmen.
Evet.
Programımızın müdavimlerinden diş hekimi Alanur Sevdi Aşkın da cuma günkü yayınımızın ardından e, bizi aradı. Dedi ki, Müge Hanım, genç bir diş hekimiyim. Tansu'nun hayatının armağanını almasına çok sevindim. Yaşadığı onca şeye rağmen gülmeyi çok sevmesi beni derinden etkiledi. Gülüşü güzel dişleriyle daha da güzelleşsin diye onun diş tedavisini üstlenmek istiyorum dedi. Ne dersin?
Efendim ablam?
Ne dersin?
Ne dersin diyor.
Olur ablam. Ee, ben şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Şu an e, eşim yayında. Hani izliyor şu anda bizi. Ee, size çok selam söylememi istedi. Ayrıca çok teşekkürlerini ilet, iletmemi istedi.
Aleykümselam. E dur şimdi dişleri konuşuyoruz kız.
Yani ben biraz...
Alanur Sevdi Aşkın diş hekimi, genç bir diş hekimi telefon attığımızda günaydın.
Teşekkür ediyorum.
Günaydın, merhaba Müge Hanım, nasılsınız?
İyiyim, asıl sen nasılsın canım benim ya? Çok teşekkür ediyorum. Kalbimden geçirdim. Sen iki saat sonra aramışsın biliyor musun?
Gerçekten mi? Ya ben de aynı şekilde izlerken böyle aşırı neşeli bir kız Tansu her şeye rağmen. Hani e, çok mutlu etti beni.
Evet.
E, böyle bir düşünceyi hani sizin de düşünmeniz. E, annemle konuşuyordum, dedim böyle böyle e, asistanımla izlerken işte dedik yapalım ya, hani bir arayalım, bir ümit belki kabul ederler.
Vallahi.
E, sonrasında hani sizden de olumlu e, bir hani yanıt alınca çok mutlu oldum inanın.
Vallahi ben çok beğendim. Ya vallahi ben de senin aramana çok mutlu oldum. Dedim ki Rabbim şükürler olsun. Tam böyle geldi, lafı gelmedi. Dedim ki bu kız niye dişlerini yaptırmıyor? Daha yirmi altı yaşında falan dedim. Sen arayınca Allah dedim, bingo. Yani diş doktorundan korkuyor musun?
Yok hayır.
Ben de hiç korkmuyorum. Ben çok seviyorum dişçileri ayrıca. Böyle bazıları korkuyor ya mesela böyle. Benim çok hoşuma gidiyor. Ee, belki çok çok da arkadaşlarım var.
Ya di- diş
Buradan Fırat'cığıma da selam söyleyeyim.
diş sağlığı bir defa insanın bütün e, organizmasını etkileyen bir durum. O nedenle gerçekten e, tabii tabii gerçekten e, çok saygıdeğer bir meslek yapıyor diş hekimi arkadaşlarımız.
Sindirim ağızda başlar. Evet.
Buradan da hepsine selam olsun.
Evet. Vallahi Fırat Dağcıoğlu artık neredeyse çocukluk arkadaşı olduk Fırat'cığım. Yani gidip gidip bütün dişlerimi yaptırdım. Gerçekten de e, yani onun o dolguları sayesinde şu an dişlerimi kaybetmeden <laughs> gidebiliyorum. Yani kork, korkmamak önemli bu konuda. Çok teşekkür ediyorum Alanur Sevdi aşkına. Annenin de buradan yanaklarından öpüyorum. Tansu gidersin onu da bir yaptırırsın. Çünkü gülüyorsun. Önemli olan o. İnsan ne yaşarsa yaşasın gülmeyi unutmamalı. Bence diş hekimi doktorumuzu etkileyen de bu olmuş.
Ee, eşin ne dedi babanla buluşmana? Mutlu oldu mu?
Eşim e, çok mutlu oldu. Zaten e, en büyük destekçim kendisiydi. Bir de kardeşimdi. Hani dedi bana kim ne derse desin babana asla bırakma. Babanın elini bırakma. Zaten yirmi altı seneden beri görmemişsin dedi. Kimse, kim ne der hiç umursama dedi. Sen babanın yanında dur dedi. Hani ayrılmayın bundan sonra dedi.
Bu arada Orhan Bey, yani siz kızınızı üzerinize almadığınız için kızınız resmi nikah kıyamıyor. Çünkü şu an dört çocuğunun babasının babasının teyzesi olarak görünüyor nüfusta.
Evet. O zamanları ben çocuğumu almak istediğimde bana vermediler. Zaten annesini abisiyle beraber ben işteyken evden kaçtı. O zaman İzmit Gölcük'te oturuyordum.
Niye kaçtı bu kadın sizden? Hem de elli gün falan kalmış yanınızda.
Vallahi
Dövdünüz falan bir şey mi yaptınız?
hiçbir tokat bile vurmadım.
Hı.
Bazı İzmit'te kendi akrabalarından da şahitler vardır. Bir tokat bile vurmadım ben ona. Ama birdenbire bir psikolojik sorunlara girdi. Bağırmaya, çağırmaya başladı.
Ha.
Ondan sonra bir zaman sonra kardeşiyle beraber kaçtılar. Ben esas kaçmasının sebebini de söyleyeyim ben. Ben bundan resmi nikah yapmak istedim. Bana verilen kimlikte bekar yazıyordu. Meğersem çift kimlik varmış. Ben resmi resmi işlem için müracaat ettiğimde Tansu, Tansu'nun annesininki Ferizli'de bir adını unuttum şu anda, bir şahıstan evli olduğu çıktı. Ben de oraya gittim.
Hayda. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.